Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Car Dealership Tycoon oynayacağız. Yanımda Feridun Efe var.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar eğer videoyu paylaşırsanız çok ama çok bizi çok ama çok desteklemiş olursunuz. Arkadaşlar sağ üst köşede bir i butonu çıkacak. Oradan da Feridun Efe'nin kanalına gidebilirsiniz.
Ve arkadaşlar en son attığım videoyu izlemeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Şu an yükleniyor.
Evet arkadaşlar, Island bölüm kaçtı? 9.
9.
Bölüm 9'u çektik de.
Ve bu arada arkadaşlar challenge yapacağız. Arabalarımızı değiştireceğiz.
Evet arkadaşlar.
Benim arabam oyunun en iyi ikinci arabası.
Yani parayla alınabilen en iyi arabası. Benimki de oyunun parayla alınabilen en iyi üçüncü arabası.
İkinci değil mi?
Üçüncü. Yok doğru. İkinci.
Arkadaşlar bu arada benim arabam öküz gibi ses çıkarıyor. Mehmet Efe'nin arabası da hayvan gibi ses çıkarıyor. Ben bir arası öküz gibi ses çıkarıyor.
Ondan dolayı arkadaşlar ses kapalı.
Aa ben açık yazacağım. Bize de değil mi? Yere tut. Arkadaşlar benim arabam 470 basıyor. Mehmet Efe seninki kaç basıyor?
Benimki 300 yok 458.
300 olmaz zaten. Mehmet Efe sen arabanın lastiklerini değiştirsene benim biraz. Buz lastiği değiştirsene. Gümüş lastiği yapsana biraz daha.
Tamam. Oldu mu?
Tamam oldu.
Arkadaşlar ben çılgın şoförüm. Allah takla attık.
Aa, kaza Allah. Kendim çarptım.
Arkadaşlar benim de bu oyundaki amacım Feridun Efe'nin arabasını almak. Yani şu an kullandığım arabayı almak.
Ama araba çok güzel.
Evet. Ama arkadaşlar Feridun Efe'nin de amacı, Feridun Efe de oyuna yeni gelen tüm arabaları alıyor. Ve o da benim arabamı çok beğenmiş.
Evet bunu almayı planlıyorum arkadaşlar. Bir kere denemiştim arkadaşlar.
Çünkü arkadaşlar dönüşleri falan çok güzel.
Bir kere denemiştim. O zaman arabayı çok sevmiştim. Yani virajda çok güzel giriyor. Ondan dolayı ben de bu arabayı alasım var.
Tamam Feridun Efe sen biraz arabayı hızlı sürer misin? Çünkü bana az para geliyor da. <laughs> Bak lan taramalı makine gibi para geliyor da biraz hızlı sürersen sevineceğim.
Tamam.
Ulan çok viraj olduğunu çok gaza basamam. Normalde basarım da dönmüyor.
Ben Allah ne verdiyse basıyorum. Ama dönüyor.
Ama benim seninki dönmüyor.
Oğlum ben 300 ile viraj dönüyorum.
Bir önce bir girdim.
Ben 300 ile viraj dönüyorum.
Dönmüyor araba.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben SSG Total yani benim arabayla 350 ile viraja girdiğimde yo 400 ile viraja giriyorum. Zor da olsa kurtarıyorum.
Ya ben de kurtarıyorum zaten de bazen yoldan kaçıyor. Abi ne haber lan?
Lan!
<laughs> Öyle bakalım.
Arkadaşlar aslında Feridun Efe bana sürpriz yaptı. Onun Bugatti neydi?
Bugatti Divo.
Bugatti Divo'su vardı. İşte o zaman benim de eskiden McLaren'ım vardı. Şu gördüğünüz üzere bu araba. Ben tabi siyah boyadığım için böyle. Bir de Feridun Efe arabanın rengini değiştirir misin? Beyaz beyaz sevmedim ben bunu.
Ben oyuna yeni arabamı, yeni bir araba gelince arabayı alacaktım ama para biriktiriyordum. Tam da gelecek gerek.
Feridun Efe sana şimdi bir tane getireceğim.
Geçiyorum.
Dur dur. Hayır ya.
Bir daha çarpmış orada genelde bekliyorum.
Ya.
Araba yoldan çıktı şansına bak. Şansına geçti. Araba yoldan çıkıyordu.
Ya sıyırdı. Dönüşte denk gelmesin ya. Ya.
Yoldan çıktı sen oradan geliyor. Ne bir aracını ağaca sürttüm bir şey olur mu?
Ben senin arabanla takla attım oğlum.
Yok. Arkadaşlar geçen hız yarışına girmiştik.
Yani girmemişi orada kenarda birkaç el atmıştı.
Şunlar var ya arkadaşlar, onları diyor. Onlar da arkadaşlar birkaç el atmıştık. Sonra işte ben sağ sol yaparken işte yanlış şey, ben işte bu yarışından çıkmaya çalışırken şey arabanın altı yok oldu.
Evet, sonra araba durak yarışındayız. Mehmet Efe'nin arabası gelmiş, şaşırdım ben. Ne yaptın oğlum sen arabaya diyor. Aracın altını sıçmış aldım arkadaşlar.
Oha, çok güzel drift attım, videoda izlersin.
Ya benim araba drift kurarı. Bir anda toparlıyor yani.
Yo, seninki anladı mı düzelmiyordu. Benimki anladı mı düzeliyordu. <laughs>
Bu demek benim dışı
Bu sefer getirdi ya.
benim havadaydı. Şekilde. Bir şey diyeyim mi? 800 Robux arabaya küstüm.
<laughs> Adam şimdi gel lan, adam şimdi diyordu ki gel lan Yusuf, gel lan Yusuf gel, gel lan Yusuf.
Hangi yarış?
He, adam sana sokağa gel, sokakta öyle diyordu, sokak yarışına. Gel lan Yusuf sokak yarışına, gel lan. Gel lan Yusuf sokak yarışına diyordu adam sana.
Gelir ama.
Yalnız o sana farkı koymaz. Sana farkı XXX fark, o sana XXX fark sokar.
Aa, oyuna yeni araba gelmiş lan Ford'da. 400 Robux'a. Elektrikli.
Nasıl araba?
Arazi.
Nasıl? Oyuna yeni güncelleme gelmiş.
Evet. Offroad arabaları gelmiş. Tam spor araba falan elektrikli de.
Oo.
Güzelmiş. Aa, spor arabaya
Offroad arabası hangisi?
aşağıda şeyler de aşağılarda bir.
Pahalı mı?
Yok lan, benim külüstür dediğim araba 423 basıyor. Sıçarım anamına. Benim Lamborghini araba. Yok lan, Lamborghini nasıl? Kaç basıyor? 423.
Bir şey söyleyeceğim.
Nereye gidiyor?
Hani nerede arazi arabaları?
Ha?
Arazi arabaları nerede?
Aşağı, onlar aşağılarda.
Kaç para? Kaç paralarda kaç? Parası kaç?
Ha.
Yok Robux Robux.
Yani kaç Robux vardı?
Allah kodumun belası ya. Sağa soluna bakmadan yola çıkıyoruz. İş burada işte. Biz alalım.
Arkadaşlar ileride belki alabilirim bakın. Kesin demiyorum ama belki. Arazi arabaları.
Aa. Pek uzaktan
Ama arkadaşlar bakın kesin demiyorum, belki diyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar bir video durdurdum da. Feridun sen az önce benim senin üstünden rampa gibi atlama sahnemi gördün mü?
Gördüm.
Keşke video olsaydı.
Araba olduğu yerde kaldı. Ama arabanın alt takımları uyuyor.
Ne oldu?
Ama araba hani bir çarptım bok çuvalı gibi duvara yapıştı araba.
Ben sana çarptığımda senin arabaya ne oldu?
Bok çuvalı gibi duvara yapıştı.
SZK Tutarya ne oldu?
Ha senin araba işte. Bok çuvalı gibi duvara yapıştı dedim ya az önce.
Senin kullandığın şu an SZK Tutarya.
Tamam işte.
He, o da mı bok çuvalı gibi yere yapıştı?
Senin araba. Hangisinde diyorum?
Senin mavi var ya şu an kullandığın hani mavi. Benim verdiğim sana.
Tamam onu anladım da. Hani rampa benim arabayla rampa gibi üstünden zıpladı ben mi anca çarptım da.
Zıpladım.
Ha, arabanın alt takımları gitti ama.
Kimin arabanın?
Benim arabanın alt takımları. Yuh.
<laughs>
Bir de bu arabanın alt takım kapı mapı hep bokunu kırdın mı? Benim araba o kadar alçak değil. Nasıl uçak?
Oha! Oha! Video izlersin. Çok güzel bir attım. <laughs>
Hangisi diyor? Bak nasıl diyor? Bakın. Merak ettim ben.
Nasıl söyleyeyim mi? Bana yandan böyle vurdu. Böyle bir kaydı araba. Sonra böyle devam ettim.
Bilmiyorum. Ben videoda bakacağım. Kaçıncı dakika? Kaçıncı dakika?
11. dakikalar. 11. dakikalarda. Oha.
Şey, bir şey söyleyeceğim. Şey, arabanı havada yan takla attırdın mı? Sorun olmaz değil mi?
Yok olmaz. Sadece 1 milyar para ödersin o kadar.
He, bir şey söyleyeceğim. Arabanı bozmuş olabilirim. Zar zor kalkıyor gene.
Allah Allah.
<laughs>
Sen XXX araba bozucu XXX misin? Nesin oğlum sen ya? Arabanın sürücü kapısına çarptın bir şey olur mu?
Bir şey olmaz. Ben senin arabanı az önce takla attığım için.
Adamın mekanının camını kırdım, bir şey olur mu?
Şey, arabanla ağaca çarpıp iki kere takla attım. Sonra tekrar düzeldim. Bir şey olur mu?
Bir şey olmaz, bir 100 milyar ödersin yeter.
<laughs>
100 milyar diyorum ben. 100 milyon sanma. 100 milyar.
Oha!
Şey diyeceğim, senin arabanın alt takımdan gitti galiba. Kaldırımdan geçtim de arabayla. Yoldan çıktı da. <laughs> Arabanın alt takımı evet. Çok üzgün zıpladı.
Lan! Şey, bir şey söyleyeceğim. Arabanın ters döndürüp uçtum da bir şey olmaz değil mi?
Yok, ben de senin arabanla cam kırdım. Adam ya evin camını kırdım. Bir şey olur mu?
Olmaz.
Ama arabanın kapısı gitti. İçine geçti.
Olmaz. 5 milyon, 5 milyon trilyon kuadrilyon
Bak ne? Mehmet Efe.
milyon dolar ödersin olur.
Mehmet Efe.
Ha?
Bak o yoldan geçerken bana baksana. Kenar bak. Aracın altından geçtim. Ama biraz kenardan geçtiğin için araba takla attı. Görmen gerek bana. Geç.
Neredesin?
Geçerken bak. Sen dümdüz bas beni görürsün. Takla attım bekle.
<laughs> Nasıl becerdin? <laughs>
Ha, sen yaptın oğlum. Bak dur, ben arabadan düştüm. Bak ne oldu biliyor musun? Bak sen benim aracımın şöyle altından geçtin tamam mı?
Aha.
Biraz da kenardan geçtiğinden arabayı takla attırdın. Tutçular gibi yere yapıştı.
Tamam, güzel.
Ne kadar borç girer?
8 trilyon verirsen yeter.
Azmış ya. Bende bir katrilyon trilyon dolar var.
Yok yok, zam geldi şimdi. Bir kuadrilyon, bir kuadrilyon, trilyon, sextilyon, sonra bir dakika dur.
Ulan
Başka şey düşünüyorum. Oaktrilyon, bir dakika dur. Milyon, 100 milyon, 10 bin, 978 bin, 950 dolara yaptırabilirsin.
abi benim o kadar param
<laughs> Fark ettin mi? Bana geçiriyordu. Sonra da küçük bir manevra yaptım.
yok lan, ben sana geçirdim ki. Ne oldu biliyor musun? Ben sana geçirdim. Lan geçirdikten sonra kapalı garaja çarptım. Kapalı garajdan sana eve çarptım.
<laughs> Bana hiçbir şey olmadı. Ben sana çarpmamış gibi. <laughs> Senin arabaya ne oldu? Yamuldu mu?
Hiçbir şey olmadı. Sadece bir yolda, sadece bir öbür şey sağ şeride geçti, sonra düzeldi. Bu kadar.
Evet.
102 milyar ben kuruş.
<laughs>
102 milyar.
Uy ya, çarpıyordum ya.
Benim araba dedim, ben 400'e giderken sana bir çarptım, arabanın hızı sıfıra düştü.
<laughs>
<laughs> Yine çarptım.
Ne oldu sana?
Bana hiçbir şey olmadı, ben gidiyorum.
Ben ne oldu söyleyeyim mi?
Hiçbir şey olmadı.
Ben de şey oldu işte. Arabaya bakıyorum, arabaya bir şey oldu mu diye, yoldan çıktı mı diye. Yoldan çıktı mı diye bakarken ağaca çarpıp binanın arasına girdim.
Şimdi şey desene, ne kadar borcum var desene.
Ne kadar borcum var?
102 trilyon 5 kuruş.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Trilyon dedim.
Şey 102 trilyonu çıkarsak şey yapsak, onun yerine sadece 5 kuruş yapsak olur mu?
Ha, zam geldi zam. Bir katrilyon trilyon dolar.
Ona
Trilyon. Neden?
bir kuruş yapsak olur mu?
Zam geldi zam. Öyle mi? Kenardan geri geri giden bir tane araba görürsen o benim araba aracın.
Bir dakika, bir video durdurdum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir işim çıktı da.
Evet. Evet, sen arabayı ne yaptın? Senin araba geri geri gidiyor. Sen taşımasın, araba geri geri gidiyor.
Mehmet Efe.
Neredesin?
Araba geri geri gidiyor. Ben tuşa basmıyorum. Kendi kendine geri.
<laughs>
Ben arabaya baktım ama durmuyor da. Geçiyorum bir tane önler çarpıyor.
Hadi geri geri yarış.
Sen geri geri kaç gidiyor?
64 sen.
48 Allah kesin bu.
Al sana. <laughs>
Ulan bozuldu araba kendi kendine geri gidiyor arkadaşlar. Mehmet Efe sen bu arabayı ne yaptın? Peki çocuk aracı nasıl sıçtı? Dur bari şerit değiştireyim. Öbür şeride gireyim.
Sen bir şeye bassana. Bir W'ye bas. Arkadaşlar az önce ne yaptığımı gördünüz siz.
Basıyorum ama <laughs> araba geri gidiyor. Deneyim tekrar. Ha tamam izliyorum. Allah. Bir şey diyeyim mi? Turuncu eve çarptım tamam.
Ya.
Onlara bak. Mehmet Efe bir geri gelsene bak bir şey göstereyim.
Dur geleceğim.
Ulan gelirken yavaş gel de. Bana çarptığın yere gel.
Geldin mi?
Neredesin? Ha yan geldim.
<laughs>
<laughs> Bak sen bana çarptın ya bak benim araba anlık. Bak sen bana çarptın tamam mı? Bak benim araba böyle bak böyle gidiyor bak. Bu ağaca da çarpıyor. Tamam mı? Sonra burada böyle bak. Sonra burada böyle yamuluyor. Şimdi aracından.
Bu oyunu ve videoyu bitirelim mi artık?
Kaç dakika oldu?
21.
Tamam 31 olsun kapatalım. Bitirelim.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar ve şimdi videoyu bitireceğiz.
Ya videoyu başlattığımız yerde bitirelim.
Evet bitireceğiz.
Allah Allah ya. Lan vurmasan da ben buraya koyacağım.
<laughs> Hayır. Koyamazsın.
<laughs>
<laughs>
Ben buraya koyayım.
Koyamazsın oraya. Ben izin vermiyorum.
İyi, ben de şuraya koyayım.
Oraya da koyamazsın. Oraya da izin vermiyorum.
Ulan nereye koyayım? Gideyim ağacın üstüne mi koyayım?
Evet, onu istiyor.
Ama bu araba tırmanmıyor yalnız. İnsan
Tamam, hadi bitirelim bak.
Evet arkadaşlar.
Bir videonun daha sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere.